Hepiniz tekrar merhaba arkadaşlar. Bugün ben devam ediyoruz. İkinci bölüm Hunger Games'in herhalde. Hemen böyle geçelim. Zaten bayağı yeşil vardır biliyorum. sekiz kişi. Forest haritası. Forest. Oğlum bu nasıl harita ya? Bu ne lan? Düşündüğüm küçük mü lan? <laughs> Yanımda bir kız var. Diğer yanımda bir robot var. Onun yanında bir güzelim kız var. Onun yanında Alex var. Onun yanında kız var. Onun yanında erkek bir kız mı bilmiyorum ama. Onun yanında gene kız var. Benim yanımda gene kız var. Şu kız mı bilmiyorum. Şu yuvarlak için aldığım kız mı bilmiyorum ama. Hadi lan bir dakika geçti. Git hala ya. Ne, ne, ne yaz? Little little merhaba. Aa Türk. Hoppala fakeledim, siz gördünüz mü? Hepiniz oraya gideceksiniz sanıyorsunuz. Ben de gezeyim şöyle, ne var? <laughs> Hunger Games'te gezmek. Allah adam çıktı. Aa, elmas kazmalı adam. Buradan gitmem lazım. Buradan gitmem lazım. Gitmem lazım. Yine parkur mu yapacağız ya? İyi parkurcuyum ya. Çok donuyorsa ananı. Aa, hayır lütfen lütfen. Ya bu nedir ya? Parkurcuyum diyor. Parkurcuyum diyor. Gidiyorum lava atlıyorum ya. <laughs> Ama kastı. Abalay, abalay. Sessiz çektim şanssızlık adlı Hunger Games videomu. Bunu da sessiz, ay sesli çekiyorum. Bu sesi biliyor musunuz? Bakın şimdi. Ataf. Aa, kolumu kestim ha, oynayamayacağım ha. Aa, bakamıyorum. Bu parmağımla bakarım ben de. Steve. Bu ne, Messi mi? Messi mi Neymar mı? Göremiyorum ki, önünü çevir. Neymar'a benim. Bakayım kaç. Kaç numara olduğu görünmüyor. Bu Barcelona değil mi?
Oha, çok güzel yapmışlar şu Barcelona. Bence ben. Allah'ım, arkana bakmak istiyorum ben senin. Onsa Messi. On. On. On Messi'sin. Adam Messi çıktı. Önündeki iki tane hemen koşmam lazım. Abi bu ne ya? Açamıyorum ya. Çakmak al, yemek al. Açlık oyunları adı üstünde. Gitti benden önce aldı yemeği ya. Ben gideyim en iyisi. Aa giydi. Kendiliğinden giydi. El savaşı yapalım mı? Uhu. Ha, şurada adam. Ama adam <laughs> benden kaçıyor. Nasıl bir bir şey mi yok, adam benden kaçıyor. Gel lan öldüreceğim seni. Bu ne ya? O hasar almadım. Bir dakika, sandık mı gördüm ben orada? Yokmuş. on bir tane yeri sandık gördüm ben. Çekil. Evde ne var ki ya? Burada hiç sandık yok. Abi şunlara bak, hiç sandık yok ya. Balkonda da yoksa artık yok. Bunları süs içine yapıp da böyle sandık koymuyor. Aa! O kızla arkadaş oldu. O teşekkürler. Kızla arkadaş olduk lan. Bak şimdi ben team olmam. Lan ne vuruyorsun? He. Ya, yazık olacak ama team olmak istiyorum lan. Abi iki saat reklam yapmayayım lütfen. Çekilir misin? Hı. Burada bir şey var mı? Abi boş oda ya. Abi bu ne? Odanın hepsi boş.
Kız mı acaba? Bu ne? üç. ikiymiş. Abi ne? Evlerde hiç sandık olmadı. Aa, o açtık gidiyor. Neredesin oğlum? Hı. Ya öldürsem mi öldürmesem mi? Arkalayınca öldürürüm yüzde bir. Ama yazık olur. Ya ben kılıç ataydın ya. Ya attı. Daha ne isteyeyim? Abi evler boş mu? Evler boştur. Nusret'e geldik. Bakalım ne var. Nusret'in evine bakalım ne var. Nusret'in evinde bir şey mi var? O şans blokları. Şans blokları var mıdır acaba tabletlerde? Bir deneyeyim bakayım interneti, sonra onu çekeyim. Hey abi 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 abi. Alo buradayım. Lan ölmüş. Arkamı döndüm ölmüş. Adam oyundan... Ay adam. Bilmiyorum ki adam. Kız oyundan çıktı. Bu ne? Allah. O açıldı lan. <laughs> Açtım. Tövbe tövbe. İyi. Bir şey yapmamış. İyi, daha yeni hasar aldım ya. Bu arada bir nok <laughs> en son sürümde oynuyorum arkadaşlar. Çok güzel ya. Hey. Hey. Buna nereye ne yazıyor? Türk mü yazıyor? Allah'ım ya. Türk niye yaz? Bir şey yapabiliyor muyuz? Aa bir tane diamond yok. Yok. İyi.
Bu ne? İki dakika kaldı. Ay beleşe bir tane adam öldürdük. Aslında beleşe değil. O da kendi çıktı. Abi ben demir kapıları açma gücüm var benim. <laughs> Abi hiç sandık yok ya. Bu nasıl bir şey? Gerçekten hiç sandık. Baksana. Bakın şimdi. Oo. Abrakadabra. Kapı açılsın aga. Ne dedim lan? Tek kapıları bile açabilirim. Oğlum bir... Eh, bir. Oğlum, bir sandık mı yoktur bu kadar büyük evde ya? Adamlardan çıkıyor önce. Adamlar da nerede buluyorsun? Ah, acıdı. Şurada da yoksa artık bir dakika yemek var mı? Tek bununla direnç. Şu an demir set olmuştu. Tabii ki. Tabii. Tabii. Hiçbir şey olmaz. Well on. <laughs> Oğlum dondu işte al. O düşmedim. O düşmedim. O düş. Abi öldüm. Aa öldürdü. Ama öl. Öleceksin. Öldü adam. Adam öldü. Aha tek kişi kaldık. Aha yok. Aynen şimdi tek kişi kaldık. Ve yenen ben oldum. Doğru diyorsun. Evet arkadaşlar, beğendiyseniz beğenmeyi, beğenmediyseniz beğenmemeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum. Bay bay.